Selamlar, iyi seyirler, iyi eğlenceler. Şunu şuraya koyalım. Artık para umurumda değil. Hedefim 100 günü doldurmak. Dırıp dıp. Dırıp dıp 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 dıp. Dırıp dıp. Dırıp dıp dıp dıp. Sallanıp durma. Düzel. Çırmay yanay yanay. Dardaymay. Pide ekmeği. Buyur canım. Pide ekmeği. Buyur canım. Gazoz buyur canım. Hatta şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Lazım olur. Bira bira. Pardon, bu değildi. Sen ne istiyorsun? Yuvarlak ekmek. Düz ekmek. Bira. Su. Bakayım sıraya dizilmişler mi? Çok da değil. Yuvarlak ekmek. Gazoz. Pide ekmeği. Ha pardon ya, bu değildi. Pide ekmeği. Şöyle koy. Hay ben bunu ya. Of. Şöyle koyunca düşüyor ya. Kıvas. Tabii Twitch sorun yaratıyor değil mi bu şey? Gazoz. Tamam. Bira. Su. Durun lan. Hop, bunu da tamam.
Düz ekmek. Düz ekmek. Pide. Su. Lan süt değil. Su. Lan parayı hiç umursamayın. Hiç önemli değil. Lan yürü git. Su. Bira. Güle güle. Vallahi yaptım arkadaş. Çetingineyle yani olmuyordu artık. Yapmayacaktım ama yeter dedim, yaptım vallahi. Pide ekmeği. Pide ekmeği. Pide. Kıvas. Bira. Güle güle. Bir saniye. Düz ekmek. Bira. Kıvas. Bu yayın şeyi böyle dengesizler durursa bendel eder. Ben de bugün Twitch yayın yapmam. Pide ekmeği. Su. Ahmak. Su. Kuluk kuluk kuluk. Bira. Bira bira gazoz. Bira bira gazoz. Bira bira gazoz. Dayı puanı yükseltin ama artık. Ben bu gece ölmezsem ölmem ölmem hiçbir vakit. Şu puanım yükselmesi gerekiyor. Bir de gideyim Allah aşkına şey alıp geleyim ya. Şu var ya. Bir tane bundan. Bir tane bundan bitince gelip alırım. Lolo.
Hı. Bekle. Kıvas. Kıvas. Bir. Burada bir şey yok. Hemen geldik. Neymiş? Kıvas. Bu. Bu değil. Bu değil. Aşağı düşme lütfen. Düz ekmek. Şunda kalmamış şey. At şuraya. Su su ekmek. Hedefim 100 gün tamamlamak oyunda. 100. gün tamamladım. Bu oyun bitecek benim için artık. Gazoz. Yuvarlak ekmek. Bira bira. Süt. No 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 no. Şunu al. Hop. Şöyle dursun. Şunu şunun içine koy. Bismillah. Ekmek yere düşme lan. Oğlum ekmek niye yere düşün? Çarpılacağız senin yüzünden. Tövbe bismillah. Ağzımız bir tarafımıza gidecek. Oğlum. Düz ekmek. Yuvarlak ekmek. Dur. Şu süt isteyen yok mu ya hala? Şöyle yap bismillah. Ekmek yerde kaldı. Allah kolum acıdı lan. Ters geldi. Bira bira. Kaç bira istedin lan öyle? Biralar bitti mi? Bitti. Yuvarlak ekmek. Su. Pide ekmeği. Süt. Kıvas.
Süt. Yeter. Tamam. Yuvarlak ekmek. Kıvas. Kıvas. Gazoz. Su. Aslında şu dizme anını dondurma olsa oyunda, hani o an donsa dizerken. Şöyle koy. Şöyle koy. Dışarı düşmez zaten. Geldim tatlış bir saniye. Gazoz. Buradaki tüm malları bitireceğim. Sonra öbür yerdekileri alacağım. Ondan sonra onları da bitireceğim. Sonra biraz daha değişiklik. Zaten bir gün sonrası çatışma olacak zaten. Bugün bitirene kadar. Kesin bir çatışma gelecek yarın falan. Ya da yok, 11. gün gelir değil mi? Düz ekmek. Böyle dümdük. Ah. Bir dümdük ekmek daha. Bir tane de kıvas. Yuvarlak ekmek. Pide ekmeği. Süt. Süt. Gazoz. Bitiririz bunları ya. Bir süre sonra şu parayı geri sıfıra çekebilir miyim? Sıfıra yakın bir rakama da çekebilirim. Yöntemini öğrendim onun. Ama hedefim harbiden şey artık ya. Tamamen 100 gün doldurma. Şu öbürü olmuyor yani. Hayatta kalamıyorsun. Hani biraz şey olsa mesela bir ay sonra saldırmaya gelseler dersin ki ne dersin? Hani şey yapabilirim. Okey. Arkadaş öyle bir saçma ki 5 günde 6 günde bir geliyor. Daha ben belimi doğrultamadan adam geliyor saldırıyor. Belimi doğrultamadan adam geliyor saldırıyor. Ben buna sağlık parası nasıl vereyim sürekli? Pardon ya, düz ekmek istiyordu adam. Düz ekmek, düz ekmek. Son suyu da buna verdik. Hadi güle güle sayın müşteri. Buradaki malları bir bitirirsek var ya öf. Aa, ne kazandığımı hep bilmek istiyordum. İşte bu şey o şeyi bozdu birazcık. Düzeltirim ama ben sonradan bunu. Hatta video kayıt sırasında bile düzeltebilirim direkt.
Ben yaptığım her şeyi göstermeyi severim. Hani hile yapıyorsam hileyi de görünsün ya. Bunu yargılayanlar olabilir ama ben öyleyim arkadaş. Hani hileysem de hile yapıyorsam yaparım. Ama gidip de online oyunda hayatta hile yapmam. Asla istemem. Ama böyle kimsenin etkilenmeyeceği bir oyunda kime zararı var ki bu hilemin? Zararı da güzelliği de bana yani. Bakayım. Bir ara TikTok uyarı yemişti de gene mi yedik lan? Yine böyle his var ama. Hadi yememiş ola hadi. İçeriden mi çekmeye çalışıyorsun sen? Ha, çekersin manyak. Hı. Yok kurtarılmış. Pine ekmeği. Abi bu pide değil. Bu düz ekmek. Dur. Neyse bunu vereyim artık. Adam zaten bitirdi la ekmeği. Hı. Düz ekmek. Son ekmek kaldı zaten. Gulu gulu. Ha, biraz süt. Arkadaş bir durun da şu sütü içeyim ya. 4 puanın üstüne çıkmıyor çünkü hep aynı şeyleri satıyorum.
Oyunun mantığı aslında çok güzel bir oyun. Hani mafya olayı hariç oyunu o kadar güzel yapmışlar ki aslında. Keşke şu mafyayı karara bıraksalardı. Hani olur ya da olmaz. Asbinallah. Yuvarlak ekmek başka kalmadı. Ekmek var. Gazoz var. Vucu vucu vucu. At şuraya. At şuraya. At şuraya. At. At buraya. Ekmek bitti zaten. Al. Sen sadece ekmek mi istiyorsun? Al canım. Al canım. Bir süt diyorsun. Bir süt, iki ekmek kaldı. Hadi bu iki. Düz ekmek. Süt. Ekmek var mı sence? Bak bak. Burada yok. Hadi güle güle. Hop. Bir su içelim. Biraz su satalım. Yağ satalım, bal satalım. Ustam ölmüş didirorup. Şu su orada kalmasın. At şunun içine. Şunu al. Acıkmaya başladı değil mi karakter? Mecbur yedireceğiz yemek. Bu sefer de böyle görüşü bozuluyor. İğrenç bir görünüm alıyor. Ben aslında oyunu başta o kadar çok sevdim ki. Maalesef şu saçmalıkları illallah dedirtti yeminle ya. Şu gazozu da al. Sonra oradaki ne kıvasla bir ama. Niye böyle görüntüsü bir bozuldu sanki? Bunu al. Bunu buraya koy. Sonra şunu al. Onu oraya koy.
Başka? Bunu al. Birayı şuraya koy. İnş bozulmamıştır lan. Bira bozulduysa naneyi yedik biliyorsunuz mu? Harbiden naneyi yedik ama. Kaç dakika oldu video? 19. Videolar 20 dakika, 20, 25 dakika üzerine çıkmamaya çalışıyorum. Ne yapsam ki? Şuradan da şunu al o zaman. Şöyle. Hı. Bunu da buraya böyle. Şimdi şunu al. Direkt koy. Aç camı da. Şunu al. Dur canım, geldim. Hop. Lan! Skonya. Teşekkürler, hoş geldin. Vallahi bayağıdır yayın yapmıyordum burada. Limon ve dondurmalar için teşekkürler. En büyük destekçi sensin. Çok sağ ol. Dur. Salatalık istiyor. Kutusuyla verseydik. Limon limon. Çok sağ ol. Çok çok teşekkürler. Şeker. Cips. Pahalı mı? Pey. Aylar sonra DLive'de yayın açtım vallahi. Herhalde Temmuz'da bitirdiydim açmayı. Şekerim, şeker alın. Buyurun. Şöhreti şu mu? Tuzlu cips. Aslında haftada bir günü buraya bırakacağım artık ya. Çarşamba gününü buraya bıraksam. Evet. Burada dedim DLive'a yani. DLive'da yayın yapmaya.
Tuz ile cips. Bak tuzlu cips değil, tuz ile cips. Al canım bira. Bira zararlıdır ama. Ay, getir getir. Süt satmaya devam. Bak salla salla salla. Ha, oturdu. Oh, 3 tane süt al abim. Al abim. Yavşuklu abim buyur. Tuz süt biraz ters gider ama olsun. Peki boklama ne demek la? O nasıl bir cümle la? İki de süt. Zaman mı hızlandı, vakit çok başka. Geceyi kaybettik, günler yabancı. Al canım cips. Tuzla cips. Alamadık. Son bir ayda sana verdik. Süt. Cips. 11. gün gelecekler peynir. Çok saçma ya. Şunu en arkaya at. Şunu al getir. Şunu getir.
Şeker. Buyur canım. Buyur kızarmış. Süt var bir tane. Şurada bir tane daha süt var. Getiriyorum hemen. Peki boklama ne demek istiyor lan bu? <clears throat> Şuradan 3 tane oldu. Yuh. Bitti la bitti, bize kalmadı. Sığır eti. Geliyorum. Şunu şunu koy. Bekle dostu. Hı. Bir peynir. İki peynir. Üç yok değil mi? Ha, ne güzel müşteri kararında istiyor tam. Oh. Gazoz. Dur kaç su? 1 2. One. One. Kızarmış sığır eti. Başka sığır etimiz var mı? Maalesef yok. Sadece süt kaldı. Gazoz.
Dolma. Yok, bu sonuncuyu dolma isteyen var mı? Yok. Ben yiyorum artık bunu. Bir dur reis ya. Hop bu da tamam. Güle güle. Sana güle güle. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.